Sevgili öğrencilerim, üçüncü sınıf matematik dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu geometrik cisimler ve geometrik şekiller. Dersimize ait kazanımımız küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir, koni ve küre modellerinin yüzlerini, köşelerini ve ayrıtlarını belirtir. Geometrik cisimlerimize ait zihin haritamızı inceleyelim. Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir, koni ve küre. Etrafımızda gördüğümüz varlıkların şekil almış haline cisim diyoruz. Geometrik cisimler yüz, köşe ve ayrıtların bir araya gelmesiyle oluşur. Aşağıdaki resmi inceleyelim. Geometrik cisimlerin açılımlarında eksik olan düzlemsel şekilleri bulabildiniz mi? Geometrik cisimlerin yüzleri aynı zamanda geometrik şekillerdir. Kareden karesel bölge, dikdörtgenden dikdörtgensel bölge, üçgenden üçgensel bölge, çemberden dairesel bölge elde ederiz. Geometrik cisimlerimizi yakından tanıyalım. Küp. Küpün altı yüzü vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bütün yüzleri karesel bölgedir. Köşelerini inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Küpün sekiz tane köşesi vardır. Ayrıtları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Küpün on iki tane ayrıtı vardır. Kare prizma. Kare prizmanın altı yüzü vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tanesi karesel bölgedir. Dört tanesi dikdörtgensel bölgedir. Köşeleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Küpün kare prizmanın sekiz tane köşesi vardır.
Ayrıtları inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Kare prizmanın on iki tane ayrıtı vardır. Dikdörtgen prizma altı yüzü vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bütün yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Köşelerini inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dikdörtgen prizmanın sekiz tane köşesi vardır. Ayrıtları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dikdörtgen prizmanın on iki tane ayrıtı vardır. Üçgen prizma. Üçgen prizmanın beş yüzü vardır. bir, iki, üç, dört, beş. İki tanesi üçgensel bölgedir. Üç tanesi dikdörtgensel bölgedir. Köşelerini inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üçgen prizmanın altı tane köşesi vardır. Ayrıtları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üçgen prizmanın dokuz tane ayrıtı vardır. Silindir. Silindirin üç yüzü vardır. bir, iki, üç. İki tanesi dairesel bölgedir. Bir tanesi dikdörtgensel bölgedir. Silindirin köşesi ve ayrıtı yoktur. Koni. Koninin iki yüzü vardır. bir, iki. Bir yüzü dairesel bölgedir. Köşesi ve ayrıtı yoktur. Son geometrik cismimiz küre. Kürenin köşesi ve ayrıtı yoktur. Kürede bir eğri yüzey vardır. Düz yüzey yoktur.